Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere şöyle patlıcan, bostan patlıcan tarifimle geldim. Fırında kaşarlı çok güzel oturtması. Önce soğanlı biberi kavuruyorum. Ardından kıymamı iyice kavuruyorum. Baharatlarımızı arzumuza göre ilave ediyoruz. Ve biraz biber salçası ilave ettim ben. Domates sosu. Sonra patlıcanlarımı halka halka doğradım. Tuzlu suda bıraktıktan sonra kızarttım. Airfryer'da da kızartabilirsiniz. Sonra sosunu hazırladım. Bir kaşık salça, domates salçası, biber de koyabilirsiniz. Tuz, karabiber ilave ettim. Ve harcımı yaydım. Sonra da sosunu ilave ediyorum. Videoda da gördüğünüz gibi. Üstüne de kaşar ilave edeceğim arkadaşlar. İsteğe göre isteyen kaşarsız da yapabilir. 180 derecede manuel ayarda koydum ve 5 dakikada kaşarımı beklettim. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.